Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne çekiyoruz Erboş? Ne çek?
Ne çekiyor?
Ne çekiyor?
Çekiyor.
Süper Ayı Adventure. Evet, ben eskiden oyunu oynadım. O, sadece Kaplumbağa Köyü'nde bir ayı kurtaramadım. dört tane madalya var.
Evet arkadaşlar.
on üçte on beş çıkartmam buldum. Bayağı bir çıkartma buldum. Böyle bir kostüm yaptım. Şimdi boş kayıta geçiyoruz.
O mama götüm gidiyor.
Kayıt B'ye gidiyoruz. Boş diyor.
Ben bulmayacağım.
Başlıyoruz.
Ben bulmayacağım ya.
Yüzyıllar.
Bulmayacağım.
Evet arkadaşlar, Süper Ayı'ya başlıyoruz. Birinci bölüm. Bu da en fazla bir altıncı bölüme kadar sürer. Döner için para kastım. üç bin altı yüz liramız var. Birazdan döner videosu da gelecek. Bekleyin, ikinci bölümde efsane şeyler yapacağız. Neyse başlayalım. Geç geç geç. Bunları boş ver, biz oyunumuza geçeceğiz. Abi benim örtücüye ihtiyacım yok. Değil mi arkadaşlar? Başlayalım. Arkadaşlar başla. Düşüş. Topla.
Ya değil.
Ya ne?
Ben kaya gideceğim. Kaya.
Gerek yok. Bırak şunu be. Ya ver abi.
Yukarı gideceğim ya. E burada kaçayım.
Arkadaşlar bir bekler misiniz abi? Şu kar vadisi. Arkadaşlar kardeşimi kar vadisi soktum, gidelim hadi.
Arkadaşlar bir birden oldu.
Bekleyin. Arkadaşlar gidiyoruz. Gittik arkadaşlar. Ya abi ben arkadaşlar az önce reklam koydu. Ya oyuna bir daha girdim sıfırla. Ya şey oldu. Ya ya adımı söylüyor ya. E işte en baştan girdim işte. Arkadaşlar ben şimdi bütün aynı yerini kurtaracağım önce. Ben hepsini yerini biliyorum. Önce şu çıkartmamızı alalım. Şu paraları da toplayalım. Kostüm alırız belki. Şuradaki paraları toplayalım. Oğlum dalsana, oğlum dalsana. Oğlum dalsana oğlum. Şuradakini de git git oğlum, git git. Çıkartmamızı da alacağız zaten. Hop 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 hop.
Bu neydi?
Arkadaşlar sadece zaten bayağı bir diğer hesabımı gösteririm. O burada da burası neresi? Gizli bir yer. Bir dakika.
Mama bu çocuğu.
Bir dakika. <gasps> Arkadaşlar ben buradaki ayı bulamadım işte. Buradaki gizli yeri bulamadım. Diğer hesabımda hemen kurtarırım oradaki hesabımda da. Ah. Ah. Hemen diğer hesabımı geçip kurtarayım. Buradaki de artık sekizde sekiz, sekizde sekiz yaparız. Oğlum nasıl yapamadık be? İki saattir arıyormuşuz be. Diğer ayının yerini zaten biliyorum ben. Lan oğlum dur. Geçsene süper. Hayır hayır. Oğlum oğlum oğlum. Ah işte al işte. Tamam çık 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 çık. Burada bir gizli bölge vardı galiba. Aynen bak orada. Şurada çıkartmayı da alalım. Çıkartma. Tamam şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar bu Mobizen olduğuna bakmayın. Bu otoclicker. Tek otoclicker bu. Şu Roblox'ta bir oyun var. Onun için kullandım. Elim çok yoruluyor çünkü. Buradaki ayımızı da kurtaralım hemen. Çık. Çık çık. Paraları almalıyız. Hop. Bak çık çık çık. Hop hop. Hemen kurtar. Özgür bıraktım seni. Git şimdi git.
Ay. Abi dayısın şundan.
Ayı, ayı kurtar daha çok o zaman.
Tamam.
Oğlum arkadaşlar çok fena bir şey olacak herhalde bu bütün ayıları kurtarırsak. Hemen yukarı çıkalım. Hop hop çık çık. Şuradaki evdeki paraları da alalım. Hop. Tek tek gireceğiz ya. Var para yokmuş. Arkadaşlar ben şu evlere bakayım da şu paraları toplayayım evdeki. Tamam arkadaşlar ben bütün evdeki paraları topladım. En sonunda şu asansöre bineriz. Dur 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 dur. Şu evde para var mı la? Kesin vardır. Aynen tahmin etmiştim. Şu evlerde para olmasını şaşırtmıyor doğrusu. yüz yirmi beşlik bir ayı var, onun için paraları topluyoruz zaten. Ben gidiyorum hadi. Hop böyle gidebiliyoruz ama oğlum bu ne? Şurada bir gizli bir yer var mı?
Ya abi.
O, kaplumbağa uçuyor la. Neyse şuradaki paralar, paralar, paralar. Hemen üst şuradaki yere çıkalım.
Oy oy. Oh, hayır. Evet. Bir burada, bir burada. Ay. Evet arkadaşlar. Hoppa.
Ben daha da
Allah. Allah. Aha burada da bir çıkartmamız var arkadaşlar. Bakın şurada. Gördünüz mü? Hop. Çık çık çık. Burada bunu almak için çıktım zaten buraya. Hemen üste çıkalım. Şunu da ezelim. Bunu da ezelim. Şuradaki parayı alalım. Oo! Sonra ah ah kafam. Hop şuraya çıkalım. Ondan sonra şuraya çıkalım, tutunalım. Şelaledeki paraları hepsini alır. Ay ya mecbur gideceğiz. Ya ne güzel şey yapmıştım. Hop hop. Şimdi ayları, şimdi ayı şovu başlıyor. Arkadaşlar Brawl Stars videoları ve Nulls Brawl'da gelecek. Hem de kardeşimin hesabı bin kupa. En çok şu E M Z'yi seviyor. O da Ems. Şuradaki ayı kurtaralım. Ben buradaki ayı çok... Hemencecik bunu böyle. Hop. Hop. Hayır. Açtım. Tamamdır. Ver anahtarı, ver anahtarı. Arkadaşlar ayımızı kurtardık. Devam ediyoruz. Hop hop. Ay burada yok. Ben burada para var sanıyorum. Şuradan uçabiliriz belki.
Buradan çıkartmadı.
Aynen uç. Ay çok az kaldı arkadaşlar, oradan uçayım bir ben.
Evet, de ben oraya.
Eğer o ses. Hop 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 uçtuk. Sonra şuradaki anahtarı alırsak ya. Neyse. Hiç sevmiyorum burayı işte. Kaplumbağa yerinde en sevmediğim yerlerden biri bu parkur. Hiç buradaki paraları toplama uğraşı, uğraşmak istemiyorum.
Hep buradaydı gördüm. Ama
Şuradaki anahtarımızı alalım Yağmur. İşte bak buraya sinir olmamın sebebi bu.
Hayır!
Bak geçemiyorum işte.
Bak, gelin işte.
Ya çok zorlanıyorum burada sürekli. Zor çıkılıyor çünkü. Ay. Al işte, al işte. Burayı en son yapacağım nedense yapmak istiyorum canım. Ben gidiyorum. Gidemiyorum. Çık abi çık. Don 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 don. Tamam abi git git. Yes be. Easy.
Ya.
Oh kafam. Lan ne yaptım ben?
Ya. Nereden?
Ha bak yapıyorduk ha.
Bak yapıyordum ha.
Çık abi. Beni boss'a götürüyor olmalı. Aynen kanka, boss'a gidiyoruz. Şuradaki parayı da alalım. Hadi boss'a gidelim.
Ben çocuk kaydı.
Nerede o? Boss nerede? Videodayız. Nerede şu boss? Ah kafam. Kilitlenme tamam mı? Hadi arkadaşlar şuradan. Tamam. Arkadaşlar devam edelim. Bakın. Bir dakika. Boss'a gidiyorum ben arkadaşlar artık. Dur hatta şuradan atlayarak gideyim de burada atlamayı hiç sevmiyorum. Neredeydi boss be? Neredeydi? Ha üstteydi. Gel kaplumbağa kafa. Arkadaşlar ben boss'un yanına gidiyorum. Arkadaşlar boss'un yanına nasıl gidebileceğinizi göstereyim.
Arkadaşlar bu da ne? Araba araba ve
Şuradan. Boing.
ne? Uzat bir kitap
Hoppa. Aa, şah ve mat. Aa, son ayıcıklar. Ah. Ya. Bir dakika. Lan burada para kaldı. Ha tamam. Kutuyu uç abi. Ha, tamam. Ben gidiyorum artık. Bu yanına.
Şuradaki parayı da alayım arkadaşlar.
Bakayım abi. Ne oluyor lan?
Süper ayı çocukların kahramanı.
Nere? Ama?
O sarı şurada ben gidiyorum. Oy.
Öyle. Öyle.
Aa. Arılardan kaçalım. Gel bakalım. Hoppa. Şimdi üç kere yapacak. Bir. Ama üç kere yapmıyor muydu lan bu? La la la. Yapsana. Bir. İki. Üç. Bu da dört. Bitti.
Abi ben de bunu görmek istiyorum.
Hemen arkadaşlar şu ayımızı da kurtaralım. Pat.
Ya abi ben de bu, bu buraya gittim.
Döne dönüp bakmıyoruz arkadaşlar. Gel o zaman gir tabletini.
E ben nasıl gittim?
Lan oralar boş. Dur arkadaşlar, son ayımızı kurtarıyoruz. Buradaki bütün ayıları ve paraları.
Anne yattım. Nerede yattım?
Arkadaşlar bir kardeşimiz şimdi. Bir dakika.
Benim abi tamam.
Onun bir kalbim kaldı.
Hadi.
Hayır hayır.
Yattım burada.
Atla o zaman. Benim işim.
Olmuyor.
Tekrar gir.
Nasıl çizeceğim?
Ya aman. Beklettiysem özür dilerim. Arkadaşlar.
E burada bir şey bir tane görsün.
Ya o sen diyorsun. Çok git kendin bul be. Uğraşmıyorum seninle.
Tamam. Nerede?
Kendin bul. Hemen şuradaki şuradaki ayımızı da kurtaralım arkadaşlar. bir, iki, kırk, yüz kırk iki. Al abi. Öyle para var mı arkadaşlar? Buradaki baktım mı ben? Bakmadım galiba ama bakayım. Aynen bakmamışım. Bakmasam fark etmeyeceğiz parayı. Şimdi bir, iki. Aynen yetiyor arkadaşlar. Son para bu buradakiler.
Abi.
Nasıl yapacağım? Ha tamam, öğrendim. Ah! Neyse. Aha aha. Uy, mükemmel. Bak devam devam. Şimdi sonra asansördeki asansör. İki çiçek. Nerede? Bitti. Altınları topladık. Bir tane ayı kaldı. Nerede o? Bir ayı bir ayı bir. Onu ya hatırlıyorum. Aynen hatırladım arkadaşlar. Şu suyun yanında. Tamam, suyun yanına gidiyoruz. Şuraya şuraya şuraya. Sonra bitiriyoruz videomuzu. Hop hop. Kurtarıyoruz. Ve kurt Hayır. Anahtarı almadık ya. Ay, kurtardık madalyayı da.